Merhaba canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok kolay, güzel, hızlı ilerleyen, çok gösterişli bir model yapacağız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarla da desteklerseniz sevinirim. Biliyorsunuz ki bunlar bizim için çok önemli. YouTube'un bizleri daha çok önerebilmesi ve daha çok kişiye ulaşıp bu modellerimizi birlikte yapmamız için bu desteklerinize ihtiyacımız var. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra hemen modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. Şişlerim 3,5 numara. İpim Nako Elite Baby. İlmek sayılarım 6 ve 6'nın katları artı 3 ilmek. Ben biraz ilmek yapacağım lastiksiz. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Modeli anlatacağım kadar ilmeklerimi yapıp geldim. Şimdi ilk sırada ilk ilmeğimi lastik olmadığı için örerek düz olarak aldım. İkinci ilmeğimi kendime doğru ipi alarak ters ördüm. Ve ipi karşı tarafa geçirip bir tane ilmeği örmeden aldım. Hemen önümdeki iki tane ilmeği biraz bollaştırarak solundan şişimi taktım ve bir tane ilmek çıkardım düz. Ve arkadaki örmeden aldığım ilmeği getirip onun boynundan çıkardım arkadaşlar. Şimdi burada bir tane yine ters ördüm. Ve bu ilmekten şimdi 5 tane düz ilmek çıkaracağız. Bir tane ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardım. Bir arttırdım. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkararak 5 tane ilmek elde ettim. İpimi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım ve iki tane ilmeği yine biraz bollaştırıp solundan girerek bir tane düz ilmek çıkardım. Ve arkadaki örmeden aldığım ilmeği öndeki ilmeğin boynundan geçirdim. Bir tane ters ilmek ördüm. Şimdi düz olarak bir tane ilmek ördüm. Bir artırdım, aynı ilmekten bir ilmek daha çıkardım. Bir artırıp bir ilmek daha aynı ilmekten çıkardım ve yine 5 ilmeğin sahibi oldum. Bir tane ters ördüm. Bir tane ilmeği örmeden aldım ve iki ilmeğin içinden geçip soldan doğru bir tane ilmek çıkardım. Ve arkadaki örmeden aldığım ilmeği yaptığım ilmeğin boynundan geçirdim. Bir tane ters örüyorum ve son ilmeğimi de düz olarak aldım. İlk sıramı bitirdim. Modelimin arka yüzünde ve ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane düz ilmek örüyorum. Arttırdım, 5 tane ilmek var. Onu da ipimi kendimden tarafa alarak tek tek ters örüyorum 5 tane.
Tekrar 3 tane ara ilmeğim var. Bunları da yine düz örüyorum. Tekrar arttırdım 5 ilmeği, ipi kendimden tarafa alarak tek tek ters örüyorum 5 tane. Biraz ipim açılıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Ve yine son ilmeklerimi de düz olarak örüp sıramı bitiriyorum. Ve son ilmeğimi de aldım. Şimdi ikinci sıra ve arka yüzü bitirdik. Üçüncü sıra ve ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak 3 tane ters ilmek örüyorum. Ve burada 5 tane düz ilmek örüyorum. Ara ilmeklerim 3 tane ters ilmek örüyorum. 5 tane düz ilmek örüyorum. Ara ilmeğim yine 3 tane ters ilmek örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de düz olarak aldım ve 3. sıramı bitirdim. 4. sıra ve arka yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim karşı tarafta, 3 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alarak 5 tane ters ilmek örüyorum. İpimi yine karşı tarafa aldım. 3 tane ara ilmeğimi düz örüyorum. Yine ipi kendimden tarafa alarak 5 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve son 3 tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Dördüncü sıramı da bitirdim. Modelimiz iyice ortaya çıkmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Modelimi toplamaya başlayacağım arkadaşlar. Bu sırada 5. sıradayım ve ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım ve 3 tane ara ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi bu önümdeki 5 tane ilmeğimiz vardı düz. Bunu 3'e düşüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk iki ilmeğinin yönlerini düzeltiyorum. Ve ikisine birlikte batıp bir tane ilmek çıkardım. Ortadaki ilmeği bir tane düz ördüm ve önümdeki yine iki ilmeği yönlerini düzeltiyorum.
Tekrar ikisine birlikte soldan batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Gördüğünüz gibi 5 tane ilmeği 3 ilmeğe düşürdüm. Aradaki 3 tane ilmeğimi yine ters örüyorum. Şimdi önümdeki 5 ilmeğe yine aynı işlemi yapacağım. İlk 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir tane düz ördüm ve kalan 2 ilmeği de yönlerini düzelterek soldan şişimi takıyorum ve bir tane düz ilmek çıkararak yine onu da 3 ilmeğe düşürdüm. Tekrar kenar ilmeklerim yine 3 tane ters ve son ilmeğimi de düz olarak aldım. Gördüğünüz gibi model oldu arkadaşlar. Şimdi birinci modelimizi yaptık ve arka yüze geldik. Arka yüzde de burada yine 3 tane düz ilmek örüyoruz. 3 tane ters ilmek. Yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Başka bir işlem yok. Ön yüze geçtiğimizde ikinci modeli kuracağız. Bu sırayı bu şekilde örüyorum. Sıramı bitirdim. Şimdi bu modeli çaprazlama buraya kuracağız arkadaşlar. İkinci modeli kuruyorum. Şimdi ikinci modeli yine dediğim gibi çapraz buraya kuracağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek ters ördüm. İpimi karşı tarafa alarak hemen önümdeki ilmekten 5 tane ilmek yapacağım. Burayı öğrendiniz zaten arkadaşlar. İzleyerek de yapın. 5 tane ilmek yaptım ve ipi kendimden taraf alarak bir tane ters ördüm. Bir tane ilmeği örmeden aldım ve diğer iki ilmeğin yönlerini düzelterek bunlara soldan gireceğim arkadaşlar. Evet, iki ilmeğe soldan giriyorum ve bir tane düz ilmek çıkarıyorum ve örmeden aldığım ilmeği de onun boynundan geçirdim. Bir tane ters ilmek ördüm. Yine önümdeki ilmekten şimdi 5 tane ilmek çıkaracağım yine arkadaşlar. Burayı uzun uzun anlatmak istemiyorum. İzleyerek yapabilirsiniz. Yine bir tane ters ördüm. Önümdeki ilmeği örmeden aldım ve iki tane ilmeğin yönlerini düzelttim. İkisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkardım.
Ve örmeden aldığım ilmeği onun boynundan geçirdim. İpi kendimden tarafa alarak bir tane ters ilmek ördüm. Bir tane ilmekten yine 5 tane ilmek çıkarıyorum. Ve son ilmeğimi ters olarak aldım. Kenar ilmeğimi de düz aldım ve ikinci modeli kurmuş oldum böylece arkadaşlar çaprazlama. İki modelin arasına gelecek şekilde kuruyoruz. Şimdi işimin arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane düz ördüm. Ve burada 5 tane ilmeği ayrı ayrı tek tek ters örüyorum. İkinci modelimizin ikinci sırası ve arka yüzdeyiz. Burada yine ara ilmeklerimi 3 tane düz ördüm ve 5 tane ilmeği ayrı ayrı ters örüyorum. Yine 3 tane düz örüyorum ara ilmeklerim ve 5 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğimi düz olarak aldım ve kenar ilmeğimi ters olarak alıp bitirdim sıramı. İkinci modelimin ikinci sırası bitti. Ön yüzde üçüncü sıradayım. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ilmek ördüm ve 5 tane düz örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum, ara ilmeklerim. 5 tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ara ilmek ters örüyorum. 5 tane düz ilmek örüyorum. Çaprazlama kurduğumuz için arkadaşlar burada model 3 tane oldu. Son ilmeğimi de aldım. Gördüğünüz gibi modeli daha belirgin hale getirdik. Arka yüzdeyiz. Aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düz olanları düz, ters olanları da ters olarak örüyoruz. Ve bu sırayı da bu şekilde yapıp bitiriyorum.
Sıramı tamamladım. İkinci modelimi toplamaya başlayacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Önümdeki iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Ortadaki ilmeği düz ördüm. Son iki ilmeğin yönlerini düzelttim ve ikisine birlikte soldan batarak bir tane düz ilmek çıkardım ve modelimi toplamış oldum. Ara ilmeklerim 3 tane ters olarak örüyorum. Tekrar modelimi topluyorum. 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Ortadaki ilmeği düz ördüm ve önümdeki iki ilmeğin yönlerini düzelterek soldan giriyorum ve bir tane düz ilmek yaparak onu 3 taneye düşürüyorum. Ara ilmeklerim 3 tane ters olarak ördüm. Ve önümdeki iki ilmeğe birlikte battım. Bir ilmek çıkardım, bir tane düz ördüm ve iki ilmeğin yine yönlerini düzelterek sol şişimi aldım ve ikisine birlikte soldan batarak bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Ve modelimi bu şekilde toplamış oluyorum. Son ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Modelimi topladım. İkinci kez de kurdum arkadaşlar. Arka yüzde de aynı şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz örüyoruz. Ters olanları ters örüyoruz. Yani 3 tane ters, 3 tane düz olarak devam ediyoruz. Bu sıra bitince ikinci modelimizi de bitirmiş oluyoruz. Bu sıra bittiğinde modele ilk başladığımız sıradan nasıl başladıysak burayı aynı şekilde yapacağız. Üçüncü modeli de o şekilde kuracağız. İlk sırada ne yaptıysak bu sıradan sonra o şekilde yapacağız. Ve modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Modelimiz bu ve bunun devamıdır. Gördüğünüz gibi model iyice ortaya çıktı. İki tane ve kamera arkasında da ördüğüm büyük parçada da bu şekilde görünüyor. Çok şık ve çok gösterişli bir model. Çok severek ördüm. Çok da beğendim. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına lütfen deneyimlerinizi yazın. Yorumlarınızı okuyor ve cevap veriyorum mutlaka. Çok da seviniyorum yorumlarınızı görünce. Umarım yaptığım bu model işinize yaramıştır. Özellikle örgüye yeni başlayanlar için daha kolay modelleri ve şık modelleri seçmeye çalışıyorum. Herkese kolay gelsin.